Yeni bir videoma hoş geldiniz. Tam 20 dakikam var. Annemi doktora götüreceğim ama önce şu tarifi deneyeceğim arkadaşlar. Bu Hüttenkäse, Türkiye'de katık falan da deniyor buna. Bununla wrap yapıyorlar. Bunu yapmam lazım. Muhakkak yapmam lazım. 180 derecede 20 dakika Umluft'ta şey yapacakmış, pişecekmiş. Hemen açalım. Isınsın fırın. Hadi bakalım. 300 gram, 300 gram diyorlar ama benim 200 gram var. Ben 200 gramla yapacağım. Sarımsak da koyuyor ama ben sarımsak koymayacağım. Biraz karabiber. Az tuz. 2 yumurta. 1. Allah. Böyle yumurtasız yapanlar da var bunu. Sade Hüttenkäse ile yapanlar var. Ama ben yumurtalı versiyonunu deneyeceğim. Sanki böyle yumurtasız belki tutmaz. Bunun içine her şeyi sarıp yenilebiliyor. Wrap oluyor yani. Diyet wrap'i gibi bir şey yani. Protein wrap. Protein. Mikserle çıkıyor. Ben bununla çırpacağım. Aynı hesap. Bakalım becerebilecek miyiz? Olacak mı? Ama yani bu randevumun arasında, işimin arasında bunu sokmam. Sonra belki hiç yapamam çünkü Altay'ım gelecek. Altay'ımı alacağım ondan sonra. Sulu oldu. Tabii sulandı mikserle yapınca. Bakalım fail mi olacak? Deneyeceğiz. Şunu hemen bir şöyle bir şeyini akıtayım. Yoksa kuruyunca bıçağı yıkaması zor oluyor. Bak papiri. Bu yanmaz kağıdı yağladı o. Şu kamerayı biraz indireyim. Şöyle. Yağlayarak yaptı. Ben de yağlayacağım. O fıs fısla yaptı. Benim fıs fısım yok. Şöyle yağlayayım. Bu fırın yanmaz kağıdını niye yağladı pek anlayamadım ama aslında bu yani yanmaz kağıt değil mi? Yağ gerekmez aslında. Ama biz de şöyle yağlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Bunu üzerine böyle döküyor. Allah'ım bu olur mu sizce arkadaşlar? Diyette neler öğreneceğiz? Diyet yapıyoruz, sağlıklı besleniyoruz diye. Fazla da dağıtmayayım değil mi? Yeter, çok ince olmaz. Ha, oldu. Oldu. Böyle oldu. Bunu şimdi fırına. 180 derece Umluft'ta dedi. 20 dakika. Güzel pişti.
Şöyle göstereyim. Ama bunu biraz soğumaya bırakıp ondan sonra içine böyle dürüm gibi sarabiliriz. Şimdi sıcak dağılır diye fazla dokunmuyorum. Zaten şimdi hemen çıkmam lazım. Yani ilk etapta güzel oldu. Yani böyle şey omlet şeklinde gibi bir şey. Bakalım sarınca veya tadı nasıl sonra göreceğiz. Takıldık. Peşlerine biraz sürer artık. Şurada 2 tane ev kaldı. Benim 5 dakikam var. Annemi almam lazım. Bunların işi de zor. Yağmur, sıcak, dışarıda. Böyle. Allah'ım şu halime bakın bugün. <laughs> Ne halle dolaşıyorum. Geldim buraya. Altay'ı bekliyorum. Altay uyuyor. Annesinin randevusu varmış. O gitti. Cihan'ı aradım. Dedim sen anneanneni, anneni diyoruz ya biz, anneni al. O şey ayak bakımına götürmüştüm annemin randevusuna. Şimdi ben yetişemem. Altay'ı bekliyorum burada dedim. Sen al götür eve. Şimdi uyandırırsam azıtır. Uyandırınca uykusundan bölmeyeyim çocuğu dedim. Şurada uyuyacağı bir 10-15 dakika daha şey buldum burada. Böyle mısır vaffellerden buldum. Oturdum burada. Onu yiyorum artık. Altiş gitme. Altiş. Hey. Gel. Gel. Gel şeker almaya gidelim hadi. Elini ver. Verecek mi elini? Kom. Tamam ver onu bana. Altay'la Tigerland'a geldik. Böyle oyun parkına, indoor. Kapalı oyun parkı. Altay nereye geldik? Dedim çocukla evde ne yapacak, çocuğun canı sıkılacak evde. En iyisi burada böyle Altay'ı biraz şey yapayım, eğlendireyim. Büyük böyle bir, ya orta büyüklükte bir park. Langsam, yavaş ol. Okey. Çocuğum, alt. Ya, duydun mu? Altay olmaz, önüne bak. Da guck, guck. Ha böyle. Guck ya, so ist richtig. Gut. Aferin kuzuma. Aferin. Tuf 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 tuf.
Was macht der Altay burada? Tık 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 tık, schneller reiten, komm, schnell, schnell, tık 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 tık. Daha hızlı olmuyor mu ya bu? Ha, geçti Altay. Altay geçti, geçti. Ya gut. Atıyorum. Çeviriyoruz. Bak bak bak, top buradan aşağıdan geliyor. Bak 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 bak. Geldi. Grün. Aç. Alamadın mı kuzum? Dur ben yardım edeyim. Heh. Güzel mi? Beğendin mi? Tamam ama sakın yere atma, atlar böyle o. Ondan sonra kaybederiz. Gel. Eve geldik. Şimdi arkadaşlar bu yaptığım şey wrap var ya. Bakın. Böyle soğuyunca bayağı güzel oldu. Buradan şöyle.
Oldum bana.
Ne oldu? Kayboldum. Ben Altay'ı Tiga yaptım. Tiga gel bir gel. İstediğimiz gibi içini tabii ki böyle mesela domates, maydanoz, avokado her şeyle böyle donatabiliriz. Gel bakayım Tiga, seni görsünler bir gel. <gasps> Tiga bakın arkadaşlar, burada bir tane Tiga var. Bakın bakın bir tane Tiga. <gasps> Bugün Tigerland'da orada boyayacağım yüzünü dedi. Orada sıra vardı, boyayamadık. Dedim babaannem boyar seni dedim. Benim kuzum da Tiga oldu. Şimdi Altay'a pomes yapıyorum ben. Burada da bu wrap'i kendime. Domates yiyeceğim mi kuzum?
Nein.
Yemeyeceğim mi?
Tabak baktım.
Ne bakacaksın? Aba bakacaksın. Tamam, dur geliyorum. Dur. Ben şimdi içine böyle domates, maydanoz, marul, tavuk göğsü koydum ama tabii her şey koyulabilir. Bakın böyle sarıldı güzel. Bir de tadına bakalım tabii ki. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Cidden yani yapılmaya değer. Bunu başka türlü de sarabilirsiniz. Yani mesela tavuk kızartıp sosla falan. Muhakkak deneyin. Normal wrap'e bir alternatif. Öyle şey kokusu yok fazla içinde. Yumurta kokusu yok. Biraz peynir tadı var ama çok güzel. Gel kuzum. Yeni bir gün. Günaydın. Altay, nereye gidiyoruz? Ha? Sen bana ne sözü verdin? Bugün Anine'ye gidiyoruz değil mi? Anine bir de Norma'ya gidiyoruz Altay'la değil mi? Değil mi? Hı hı. Şimdi Altay'ın yağmur ceketini giyiyoruz. Çünkü dışarıda çok yağmur yağıyor değil mi kuzum? Arabasını da aldı. Bak. <laughs> Ay ne yaptın? Ne yapıyor? Uuu. Şimdi kafan görünmüyor ama. Geri çık. Hadi. Giy ceketini kuzum. Ekmeğimiz kalmamış bizim evde. Değil mi kuzum? Ekmeğimiz bitmiş.
Her taraf daha boş. Hiçbir ürünleri çıkartmamışlar. Değil mi Altay? Hiçbir şey yok. Bunların hepsini Altay aldı değil mi? Yeni ürünleri çıkartmamışlar daha. Olsun. Biz zaten ekmek almaya geldik değil mi Altiş? Gel. Sen babaannenin yanında gel böyle. Aferin kuzuma. Bir bakalım. Ama burada da bir şey lazım diye. Aslında bak öğütülmüş şey yulaf kepeği. Aslında hiç bunu alsam ideale Müsli und Backzutat. Aslında bunu alsam 4 euro. Altay bunu alalım mı? Bunu alalım. İşte bununla yapabiliriz. Hiç şeyi yulaf kepeğini şey yapıyorum diye uğraşmam. <laughs> Öğütüyorum diye. Bundan var evimizde. Bu da var. Bundan geçen aldım. Evet Altay. Bu neymiş? Mandelmus.
Bir de bunu alırım.
Kuzum ondan var evde. Mandelmus bana şey lazım ama aslında. Antep fıstığı ezmesi lazım ama yok. Ne kadar güzelmiş. 2 euro. Bunlar. Ama bizim... He, alayım mı? Ha, bunu alayım tamam. Wir brauchen Milch. Milch. Altay oraya koyma diyor. Biz de oraya koymayız. Onu hala yaptı. Hala bunları böyle taktı. Sonra büyügün yaptı. Bak anne onları hiç çöpe atmamış. Hep saklamış böyle.
Ses mi?
Evet o fest olmuş kuzum. Bak çok.
Ne ses olmuş?
Çünkü ütüyle böyle fest yapmışlar onu. Şey dağılmasın diye, tamam. Şimdi bunun içinden şeker çıktı. Bir daha şeker koyacağız değil mi? Bak anneanne getiriyor. Altay'ımı uyuttum. Alışverişlerim. Altay'a içecek, fasulye. Bu balsamico sirkesinden. Bunu ben mozzarella şeylerime, salatalarıma kullanıyorum. Normal salataya da güzel oluyor ama şey gibi, nar ekşisi gibi bir şey. Yoğurt, skyr, yulaf kepeği işte bu öğütülmüş olandan aldım. Tekrar böyle şey yapmayayım, küçültmeyeyim, ufaltmayayım kendim diye. Bu Körnige Frischkäse, mozzarellalar Angebot'taydı böyle. Bunları Angebot'ta aldım. Zaten hemen tüketiyoruz. Veya ben tüketiyorum. Domatesli seviyorum. Bu tost ekmeklerinden, bu Bolans Vollkorn olanlardan, tahıllı olanlardan. Şu Heidelbeerlerden, bunlar da Angebot'taydı. Yumurta, domates, kırmızı turp, muz, salatalık, bu yine domates. Domatesin kilosu 99 centti. Bunlar şimdi böyle hani elde yemeğe falan o kadar lezzetli olmuyor da işte yemeklere veya menemene falan alıyorum. Ve bu müsliden aldım. Cihan'a crunchy, şey klasik, böyle içinde bir şey olmayan sade bundan aldım. Evet, alışverişlerim de bunlar. Bakın bugün ıslandık da ıslandık. Saç baş o biçim.
Valla bu havada ne kadar şemsiye de kullansanız, yani kullansam aradan kenarlardan böyle saçlarım ıslanıyor. Gerçi Altay'la şemsiye falan kullanamadım. Islandık ve bugün de böyle yağmurlu, full yağmurlu gidecekmiş arkadaşlar. Yani hiç dinmedi. Ne gece dindi ne gündüz, bakın 2 gün olacak. Yağmur habire full yağıyor yani. Aslında güzel tabii ki yağmur ama 2 günde böyle full üst üste yağınca bir de Expo'm Türkiye'ye gidemedim. Neyse inşallah pazar günü iyi olur da pazar günü gidebilirim. Arkadaşla gitmek istiyorum, bakalım nasip olursa. Evet arkadaşlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Öğleden sonra zaten benim yine Mary Kay partim var. Orada çekim yapamayacağım. Benim eve gelmem saat 8'i 9'u bulur. Ve yeni bir videomda buluşalım diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle yapayım. Hoşça kalın.